Evet arkadaşlar, çok büyük bir şey aldım. 400 TL'lik. 400 TL'ye bir şey aldım. Uy. Tam tamına 400 TL. Brawl Pass Plus. Şimdi baştan sona kadar tüm hepsini açacağım abim. Şimdi ilk bir kutuları açacağım abi. Elim titriyor. Çok heyecanlıyım abi. Bir de buradan bir efsanevi geliyormuş lan. Tabii o şans bize nerede? O güzel. Aa bak, ben Max'lar biliyorum. Bu iyi biraz. 31. kutumuz diyecektim. 31. Şimdi mücevherleri bir toplayalım. Ya çok güzel oldu abi. Uy, buradan biz Rico'yu da açarız. Boston lan. Harika da geldi. Destansı Baby. B'yi de açacağız biz. Şu istediğin savaşı aç onda. Bu arada arkada da hiçbir yerde neredeyse bir şey almamışız. Uy. Abi şu anda Brawl Pass Plus'ta yani o kadar ilerledik ki yani. Çok güzel bir şeymiş. Yani arkadaşlar, kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum eğer oyuna falan para yatırıyorsanız ve babanız falan izin veriyorsa almayı. Çok iyi yani abi. Ben böyle bir şey görmedim. Dur ya, bunu nasıl biz açmışız. Buradan arkadaşlar hemen geliyoruz 1000 liraya. Abi tek bir video içinde kaç karakter? İki karakter. Tek bir video içinde iki karakter açtık. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Şu ekrana bak be. Ve şimdi ben gideceğim buradan zombi bibi kostümünü de satın alacağım. Ve buradan gelip üstüne bir çılgınlık yapacağım. Canım ciğerim.
Evet.
Anne.
Evet arkadaşlar, tam tamına 10 seviye Spike. Bak ben buradan bu kostümü alacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, bu kostümü de aldım Spike'daki. Gördüğünüz gibi çok. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Spike'ımız dondu. Bayağı kastık. Şimdi B aman ne B'si be. Aa biz B de var. Aa biz bir B ve Rico'yu da açmıştık biz abi. Bu ilk karakterlere de değiniz. O zaman ilk Rico ile başlayalım abi tek hesaplaşmada. Bir saniye. Tam tamına bir video içinde iki karakter, bir iki kostüm. Şimdi daha botlar geliyor arkadaşlar. Niye yensek de öyle gaza gelmeyeyim de Rico nereye vuruyorsun? Lan Rico nereye vuruyorsun? Ölüyorduk. Hayır adam öldük. Ölmedik. Abi ya. Abi ben Rico ile oynayacak adam mıyım ya? Ben Spike'lıkım lan. Bakın şimdi bu. Ben kaçtım sanıyor ama ben geldiğimde bunun kellesini alacağım yani. Ya kelleyi aldık. Yalnız ölüyorduk az kalsın. Uy. Falan Spike bu kadar güçlü müydü? 1 2. Lan Maggie 3 vuruşta alacak lan. Uy uy uy.
Öyle kadar Meg vardı da. Valla. Hayır. Uy. Aa, ben bunu robottan indirsem bu robota yine binecek. Neyse. Neyse boşver bakalım. Ah, enayi. Enayi gel bakalım. Buradan kelleyi alalım. Gidiyorum bana da gitse. Yenerken kaybeden mi ben? Öf, vallahi ya. Neyse son bir kez de oynayalım. Geri tam olsun. Arkadaşlar sonra birinciye yaklaşıyoruz ya. Ben şu kitabı alalım. İsteyeceğim bakın. Döneceğim ama şimdi indireceğim adamın kelleyi alacağım. Bir tane alırım, bir tane alırım. Adama iki tane şaktık öldü lan. İmparator. Ya bak ben onunla takım oluyordum lan, sen benim takımlarımı niye bozuyorsun? Çocukla diyecektim. Çocuk bize sakladı lan geldi. Şimdi bayağı bir görev tamamlandı. Brawl Pass Plus'ımızdan da oha ne ara o kadar kadın. Bir de değil miydi? Oha bir sürü ödül var.
Kaçtasın?
Aa, 36'dayım arkadaşlar şu an. Uy abi şu anda bu benim için yine bayağı bir iyi oldu. <gasps> Gizemli. Abi. Evet bayrağımızı da kredilerimizi aldık.